Harita başında dünyayı devirip yeniden kuruyor. Bir emriyle ordular Akdeniz'e akıyor, bir bakışıyla meclisler hizaya geliyor. Ama aynı adam Çankaya'nın duvarları arasına sıkışmış odasında Latife Hanım'la yaşadığı sorunları düşünüp yaptığım hatalardan biri de evlenmekti diyor. İşte görüyorsunuz diyor. Sesi biraz kırgın, biraz mahcup. Ordular yönettim, meclisler yönettim, savaşlar yaptım, kazandım. Ama bir kadını yönetemiyorum. Mustafa Kemal, efsane başkomutan. Ama üniformasını çıkardığında, o sırmalı apoletleri askıya astığında geriye sadece Mustafa kalıyor. Ve o Mustafa, iki büyük kadının, iki ayrı dünyanın arasında kalmış, kendi kalbini bir türlü fethedememiş bir mağlup aşık aslında. Milli mücadelenin o en karanlık, o en barut kokulu günlerinde, Ankara'nın o yokluk zamanlarında Fikriye oradaydı. Direksiyon binasında, o köhne istasyon evinde Mustafa Kemal'in öksürüğünü dinleyen, sökülen düğmesini diken, yoktan var ettiği sofralarla ona bir ev sıcaklığı sunan oydu. Zübeyde Hanım'ın, o sert mizaçlı Rumeli kadınının bile içine sinmişti Fikriye. Çünkü Fikriye Mustafa'yı seviyordu. Paşa'yı değil, Gazi'yi değil, Zübeyde'nin oğlu Sarı Mustafa'yı.